Vaktin kıymetini bilmek, zaman Cenab-ı Hakk'ın ihsan ettiği aslı nimetlerin en büyüklerinden birisidir. Kur'an-ı Azimüşşan birçok ayeti kerimesinde aslı nimetler arasında bu nimetin büyüklüğüne işaret etmiştir. Büyük tefsir alimi Fahruddin Razi Hazretleri Asır suresinin tefsirinde şöyle yazmıştır. İçerisinde birçok acayiplikler olduğu için Cenab-ı Hak asra yani zamana yemin etti. Çünkü o zaman içerisinde darlık olur, bolluk olur, hastalık olur, sağlık olur, zenginlik olur, fakirlik olur. Bu sebeple ömrün kıymetini hiçbir bedel biçilemez. İnsanın içerisinde ahiret saadetini kazandığı pek az bir zaman onun için her şeyden kıymetlidir. İşte bundan dolayı Hazreti Allah asra yemin etti. Gecelerin ve gündüzlerin insanların zayi ettiği bir fırsat olduğuna tembihte bulundu. Zaman, mekandan daha şerefli olduğundan Hazreti Allah ona yemin etti. Çünkü zaman kendisinde ayıp olmayan halis bir nimettir. Ayıplı ve hüsranda olan ise insandır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İki nimet vardır ki insanların birçoğu onlarda aldanmıştır. Sıhhat ve boş vakit. İmam-ı Şafii radıyallahu anh şöyle buyurdu. Birçok evliyullah ile görmüştüm. Onlardan işittiğim şeylerin en çok şu ikisinden istifade ettim. Birincisi, zaman keskin bir kılıç gibidir. Eğer sen onu kesmezsen değerlendiremezsin. O seni keser. İkincisi ise nefsini hak ile meşgul et ki o seni batıl ile meşgul etmesin.
فتلك سجايا لقلب سليم إلى الله دوما تدور رحى، فيا سعد من كان ذا همة إلى جنة في أعالي سماء، إلى جنة في أعالي سماء. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور.